Yaptırımlar dediğimiz gibi devam ediyor. Ruble çok ciddi anlamda değer kaybediyor. Yanı sıra da Amerika on yıllıklar, reel getiriler hızlı bir şekilde düşüyor. Bugünün evet veri gündemi oldukça yoğun ama tek cümleyle özetlersek yaptırımlar, özellikle ekonomik yaptırımlarda bulunan kurumlar ve kişiler ve karar vericiler kamu tarafından artık şirketler tarafına geçti. Peki bu ne demek oluyor? İsterseniz hep birlikte inceleyelim. Merhaba, yaptırımların düne kadar aslında seçilmiş bankalar üzerinden sadece gittiğini ve aslında bunun şirketlere yansıması olduğunda, özellikle enerji tarafına yansıması olduğunda daha büyük etki yaratacağından bahsetmiştim. Henüz enerji tarafında bir yaptırım yok ama e, hepimizin malumu Visa ve Mastercard Rus bankalarıyla çalışmalarını sınırlandırdı. Ve aslında bilinenin tam aksine Rus halkı ciddi anlamda e, harcamalarını e, nakitten uzak kalarak kredi kartı yoluyla gerçekleştiriyor. Örnek veriyorum Google, Apple, Yandex gibi. E, ve burada Visa ve Mastercard networklerin dışında kalmaları aslına bakarsanız Rus halkı için önemli negatif bir gelişme. Diğer taraftan baktığımızda ise hali hazırda Perşembe günü hala beklemiş olduğumuz ama e, tabii ki bunun sadece mesajlar yoluyla içeriğini aldığımız enerji tarafına olan herhangi bir hamle olduğu takdirde de direkt olarak yine emtia grubundan başta petrol, doğalgaz olmak üzere altın, gümüşü konuşmaya devam edeceğiz. Aslına bakarsanız dün bunun bir miktar hareketini gözlemledik. Hem altında hem gümüşte hem de diğer emtia grubunda yeniden bir sıçrama oldu. Yeniden e, Brent'in yüz dolar üzerine çıktığını gözlemledik. Şimdi ben e, sizden de gelen aslında soruları cevaplamaya çalışacağım. Çünkü hakikaten e, güzel sorularınız var. E, Fakat benim hani bu on dakikaya sığdırmam çok zor değil. E, Sadece birkaçını cevaplayacağım. Öncelikle hani gümüş tarafından başlayacağım. Beni tanıyanlar bilir. Aslında iki bin on dokuzdan bu yana iflah olmaz bir hani gümüş yatırımcısıyımdır ve gümüş yatırımını sonuna kadar savundum. Ta ki Reddit olayına kadar. Hani Reddit'te biliyorsunuz çok ciddi anlamda dinamikleri bozan, oradaki hem temellerin hem tekniğin aslında dışına çıkan hareketlerle birlikte doğasının bozulduğunu ve bir müddette aslında Biden'ın da altyapı paketlerinin tamamının onaylanmamasından mütevellit. Çünkü ne diyorduk? Hep gümüş sadece değerli bir metal değil, aynı zamanda endüstriyel bir metal ve önümüzdeki dönemde özellikle solar enerjide kullanılabilecek ve tercih edilecek ve arzı da kısıtlı olduğu için fiyatlarını yukarı atacak bir metal olarak değerlendiriyorduk. Hala da öyle. Aslında bu savım, daha doğrusu bu doğru, genel geçer doğru hala aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bir miktarda aslına bakarsanız dünkü hareketlerde altından pozitif ayrışarak iki yüz günlü hareketli ortalamanın üzerinde kapattığını da gözlemledik ki bu iyi işaret. Yani buradan sonra bir miktarda yirmi altılara doğru bir hareket gözlenir mi? Gözlenir. Ama yukarıda önce yirmi dört altmışın kırıldığını ve orada bir müddet kaldığını gözlemlemeliyiz. Kırdı. Bir müddet kaldığını gözlemlemeliyiz. Eğer ki buradan bir salınım olursa aşağıda yirmi üç seksenlerden de alım yönünde bir aksiyon e, alınabilir. Ama oraya geldi tekrar konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Ee, bir arkadaşımız da doğalgaz ve petrolde yön yukarı diyorsunuz ama ona hani birebir erişimim yok, nasıl alabilirim diye sormuşsunuz. Ee, öncelikle evet, hani bu dönemde zaten bu kadar volatilitesi yüksek ve direkt hani petrolün ve doğalgazın etkisi altında kaldığı temel durumlar gerçekleştiği için hala ve hala aslına bakarsanız hem doğalgazda hem petrolde hareketlerin çok şiddetli olacağını düşünüyorum ama teknik hala bize yukarı diyor. O zaman ne yapacağız? Fon var mı? Evet var. Şu an Türkiye'de de aslına bakarsanız petrol emtia yabancı fonu var. Ee, bunun aslında içeriğinde biliyorsunuz ki hani birebir sadece vadeli petrol kontratlarını değil, swap, forward ve opsiyon işlemleri gibi türev araçların da oluştuğu bir yapıdan meydana geliyor. Ee, ve hatta karşılaştırmak adına da S and P C S C I Crude Oil e, Official Close Index kullanılıyor. Yani oradan da takip edebilirsiniz, sağlamasını yapabilirsiniz. Bu bağlamda onu tavsiye edebilirim. Yani petrol, doğalgaz, gıda emtiaları için bankaların yapmış olduğu yatırım fonları şu an mevcut. Onu siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu gümüş için de geçerli, altın için de geçerli. Yani gümüşün ve altının direkt kendisini almaktan imtina ediyorsanız yüzde sekseninin aslında altyapısını oluşturduğu, bu metallerin altyapısını oluşturduğu fonlara şöyle bir göz atmakta fayda var diye düşünüyorum. Diğer taraftan da aslına bakarsanız ben şöyle bir gelişmeyi size söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben pazar günü yapmış olduğum yayında kriptoların aslında bu süreçten olumlu faydalanabileceğini ve bu durumdan sizlerin de faydalanabileceğinizi belirtmiştim. Ama hani emin olmak tabii ki mümkün değil. Takdir edersiniz ki kırk sekiz bin elli bin seviyesi Bitcoin'de izlemeye devam ediyoruz. Şu anda da aslında şeyi açmak istiyorum, hani grafiği de açmak istiyorum sizle konuşurken. Özellikle aslında evet hani Bitcoin ve kripto, Ethereum'da Çok güzel hareket yaptı. Bir elli bine bakalım, orayı kırabilecek mi, kırmayacak mı? Çünkü benim asıl kriptolardaki yükseliş beklentim Nisan sonuydu ama acaba bu jeopolitik gerginlik bunu öne mi aldı? Daha doğrusu jeopolitik gerginlik bunu öne almadı da Rusya üzerindeki mali yaptırımlar mı bunu öne aldı? Bunu hep birlikte en geç önümüzdeki hafta test etmiş olacağız aslında, aslına bakarsanız. Şimdi e, tekrardan hani evet kripto sektörüne bir gözler çevrildi ama bu sıralar biliyorsunuz hani e, Ripple tarafında da önemli bir gelişme var. Yani S E C'in e, davasından sonra e, bu Swift alternatifi olarak kullanılabileceğine dair C E O'dan dün açıklama geldi. Zaten e, en çok hareket eden altcoin'lerden biri de o. Yani, yani Bitcoin, Ethereum ve Ripple tarafının çok hareket ettiğini gözlemliyoruz. Hatta otuz yedi milyar dolar sermaye değeriyle şu an altıncı sıraya yükselmiş durumda. Ee, bakalım bakalım nereye gelmiş. Evet, bir miktar yüz, şu an yüzde bir buçukta, yani biraz aldığını vermiş gibi görünüyor ama tabii bu saatlerde söylediğim rakamlar yarın e, farklı olabilir ama yön şu an yukarı gibi görünüyor ta ki sizi tekrardan uyarana kadar diyebilirim. Ee, diğer taraftan aslında hem emtia tarafını bu kadar konuşuyoruz hem de e, bir arkadaşımız bu e, fonların E T F değişimlerini ve pozisyonların değişimlerini bana sormuştu. E, Bu biraz daha önümüzü görmek için emtia tarafında önem arz ediyor mu? Evet, önem arz ediyor. Bence buna bir bakmak lazım. Hemen söyleyelim o zaman. Altın net uzun pozisyonlarında yüzde yirmi dokuz artış var. Gümüş net pozisyonlarında da yüzde kırk yedi artış var. Bu da benim biraz önce gümüş altını bir miktar pozitif, gümüş altından pozitif ayrışarak iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde kırdığı destekler nitelikte. Şimdi altın için aslında mevcut pozisyonlanmaya baktığımda son elli iki haftalık en yüksek net uzun pozisyonlanma yüzde doksan sekize gelmiş. Son bir haftaya, son elli iki haftalıklara bakıyorum. Gümüş için de bu oran yüzde elli beşte. Yani aslına bakarsanız bunların hala koreli hareket ettiğini düşünecek olursak gümüşün bir miktar daha gidecek yeri varmış gibi görünüyor. Demek ki hakikaten aslında bu kontrat pozisyonlanmaları ve değişimleri bizim önümüzdeki dönemde nasıl pozisyon aldığımızı ve almamız gerektiğine işaret eden önemli göstergelerden birisi. Doğalgaza bakalım. E, petrol ve doğalgaza yatırım yapmak isteyen e, yatırımcımız için söylüyorum. Net kısa pozisyonlanmada altı nokta bir kontrat azalarak sıfır nokta yedi K tabii bu ya bin e, kontrat net kısa seviyesine yükseldi. elli, elli iki haftalıkta net kısa pozisyonlanma yüzde ikiye denk geliyor yalnız. Yani burada demek ki dikkat edelim. Yani bu doğalgaz tarafı ben korkuyorum. Orada Lütfen bir şey yapmayın. Bakır net pozisyonlanmada yüzde dokuz azalış gösterdi. Aslında çok bariz, yani rakamlar yalan söylemiyor arkadaşlar. Yani bakır altın rasyosu e, altın lehine dönmüştü bir süredir. Bunu da size anlatmıştım biliyorsunuz. E, bakır büyümenin öncü gösterge emtiyasından bir tanesidir. Dolayısıyla özellikle Çin üretimi mevzu bahis olduğunda bakır altın rasyosu direkt olarak bakır lehine döner. Ama Çin'e dair gelen verileri de bir süredir gözlemliyoruz. Hem kafa karıştırıcı hem de beklentilerin altında. P M I verileri hala elinin üstünde olsa dahi geçtiğimiz senenin aynı dönemine baktığımızda maalesef P M I verileri hızlı bir şekilde aşağıya iniyor görünüyor. Buğday net kısa pozisyonlanmada da yüzde kırk yedi azalış var. Mısır'da da yüzde yedi artış var. Demek ki ne yapıyoruz? Buğday gelip gelebileceği seviyelerin maksimumuna yanaşmış durumda. Hani ben iki haftadır buğday yükselecek, yükselecek, yükselecek diyordum. Demek ki artık buğdaya biraz bakmasak iyi olur. Mısır hala, çünkü Mısır bir miktar geride kalmıştı. Bunu da unutmamak lazım. Yani tüm bu veri setleri toplandığında aslında evet, Brent, Brent W T I makasının da açılmaya devam ettiğini gözlemliyorum şu anda. Şu an anlık bakıyorum bu arada ben. Ee, orada iyi bir pozisyonlanma olabilir. Yani doğal gaz yerine Brent ya da W T I'de pozisyonlanmak çok daha anlam ifade ediyor görünüyor. Ee, diğer taraftan Euro dolara bakayım. Euro lehine bir azalış e, var ama ben hala her ne kadar şu anda net kısa pozisyonlanmalar Euro lehine olsa da ben hala orada riskten kaçış fiyatlamalarını bekliyorum. Yani çarşamba itibariyle, yani bugün itibariyle hem biliyorsunuz OPEC Plus var, hem artırımlar, yani yaptırımlardaki artırımlar devam edecek beklentim var. Hala dolara olan talebi arttıracak beklentim var. O yüzden yani paritede, yani Euro dolar paritesinde bir on bir buçuk çok önemli destek. Ben o desteğin ne, nereye kırılacağını, evrileceğini görmeden hiçbir hareket yapmazdım. Ee, eğer ki oradaki riskler artmazsa ve bir soğuma meydana gelirse de şunu da parantez içerisinde belirtmek istiyorum. Euro dolarda sert bir yukarı hareket olabilir. Zira bu olay başladığında bir on üç altmış seviyesindeydi. bir on birlere kadar geldi. Ee, jeopolitik risklerde gene azalış olursa altın tarafında da bin dokuz yüz yetmiş beş kullanımlı e, alım opsiyonlarını değerlendirmekte fayda var. Yani demek ki o bin dokuz yüz yetmiş beş e, ilk etapta destek noktası ama zaten e, her şey e, güllük gülistanlık bir noktasına geldiğinde ben oranın bir miktar daha aşağı geleceğini beklerim. Fakat e, orta uzun vadede altında yönüm değişmedi. Altında yönüm hala yukarı, bunu belirtmek istiyorum.
V I X seviyesi, bakın arkadaşlar Volatility Endeksi, yani benim hep altını çizdiğim şey. Neden? Çünkü eğer bir yerde pozisyon açıyorsanız herhangi bir finansal üründe mutlaka ve mutlaka volatilite endeksinde kendinize bir pozisyon açın. Yani e, eğer ki hisse satın aldıysanız e, V I X'i satmanız gerekiyor. Eğer ki e, hisse sattıysanız ya da riskli bir ürün, ürün aldıysanız V I X'i almanız gerekiyor. E, V I X de son bir haftada otuzların üzerine geçti. V I X seviyesi, yani volatilite endeksi yirmi beş seviyesinin altına düşmeden ben açıkçası e, kısa vadeli olarak düşüşlerin piyasa tarafından alım fırsatı olarak değerlendireceğini söylerim. Yani V I X yirmi beşin altına düşmeden eğer bir düşüş olursa emtia grubunda, özellikle değerli metallerde tekrardan bir alım yapılabilir gibi görünüyor. Ee, en son nereye bakabiliriz? Doğalgaz net pozisyonlanmasında ise biraz önce söyledim, orayı hala riskli buluyorum. Ee, W T I, yani Brent W T I makasında da yedi yedi buçuk aralığına ulaşmasını bekliyorum. Ee, buğdayda dediğim gibi artık bir miktar bence bir duralım. Ee, gümüşü söyledim. Platin tarafında üç nokta altı milyon troy ons alış var arkadaşlar. Zaten paladyum ve platin Rusya'nın en büyük üreticisi olduğu ülkelerden bir tanesi, çok normal. Yani Rusya global bazda eğer en büyük paladyum ihracatçısıysa şayet jeopolitik riskler artar, artarken paladyumda çıkış olması ilginç bir gelişme olur. Eğer paladyumda bir çıkış olacaksa riskler bertaraf oluyor diyebiliriz. Bunlar şu an anlık bakıyorum. O yüzden tamamıyla spontane bir doğaçlama bir yayın oldu. Ee, hatırlarsanız bundan iki hafta önce e, Amerika hisselerinden özellikle gıda tarafına, neden? Çünkü hem buğday hem mısır alert ediyor demiştim, alarm veriyor demiştim. Daha ortada savaş yoktu. Ama bu gıda şirketleri, bu gıda hisseleri de çok ciddi anlamda alım veriyor demiştim. Mosaic, Tyson Foods ve Nutrien. Buradaki hareketlerin devamı gelebilir. Ama hemen Tyson Foods ve Nutrien ve o günden bugüne yüzde otuzun üstlerin üstünde bir getiri oluştu bu üç hissede.
Mozaik.
Bundan sonra orada da bir miktar düzeltme beklerim. Ama şunu demeye çalışıyorum. Burada söylediğim her şey biliyorsunuz bir bilgi paylaşımıdır. Evet. Ama e, sinyal almadan herhangi bir ürün hakkında bilgi vermediğimi de bilmenizi istiyorum. Bu sebeple aslında videoyu başından sonuna kadar can kulağıyla dinleyip içerisinden cımbızlamak galiba en doğrusu. Çünkü biliyorsunuz ki yasal olarak ben alın ya da satın diyemem. Sadece dikkat çekerim. O dikkat çektiğim alanlara da naçizane hani siz kendiniz araştırırsanız şayet güzel bir yatırım modeli oluşturursunuz diye düşünüyorum. Bugünlük yayınımı burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi bir gün, kazançlı bir gün diliyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.